Bu adam dükkanının önünde sessizce duran masum köpeği kovmak için birdenbire üzerine su döktü. Zavallı köpek korkup oradan uzaklaştı. Ertesi gün adam dükkana geldiğinde bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Dükkandaki eşyalar her yere dağılmıştı. Dükkana girince her şeyin çalındığını gördü. Adam büyük bir şaşkınlıkla güvenlik kameralarını kontrol etmeye karar verdi. Gördükleri karşısında adeta şok oldu. Göstereceğim. Ama önce seni kim koruyor? Eğer cevabın melekler ise beğen ve abone ol. Geçenler ise şeytanı seçiyor. Eğer melekleri seçtiysen bu videoyu paylaş ve yorumlara bir kalp emojisi bırak. İnan bana, cennetteki bir sürü melek sana ve ailene dua edecektir. Adam kamera kayıtlarına baktığında daha önce dükkana girmeye çalışan hırsızların aynı köpek tarafından kovalandığı görülüyordu. Köpek dükkanın önünde kaldığı süre boyunca mağazayı korumuştu. Ancak adam köpeği kovduktan sonra köpek bir daha geri gelmeyince bu kez hırsızlar rahatça geri döndü ve dükkandaki her şeyi alıp götürdüler.